İsraf haramdır diyen bir Diyanet İşleri Başkanı kızının, torunlarının zevk-ü sefa içinde yaşatıyor, yaşıyor. Yerli ve milli TOGG için dua ediyor Ali Erbaş. Kendi bile o TOGG'a binmiyor. Recep abinin kolundaki saati bir gün Ankara'da billboardlarda görmüştüm. Billboardlarda saati kararttılar, hatırlayın, kararttılar. Emine ablam her elbisesine göre çanta. Her çanta maşallah 50 bin dolar. Emine ablam Paris'te mağazayı kapatıp alışveriş yapmıştı. Türk Hava Yolları Genel Müdürü'nün maaşının 1 milyon 600 bin lira, emekli maaşının 1600 kat olduğunu söyledi mi ya? Bir dönem bu parmağımdaki yüzükten başka servetim olursa bilin ki vallahi hırsızlıktır diyenler, o hükümet istifa etmelidir, o hükümet haramzadedir diyenler bugün milleti açlığa, yokluğa, sefalete mahkum etmişler. Istakoz sofralarında fotoğraf verirler.
Yani bilerek.
Emekli torununa oyuncak alamıyor. Emekli 4 ekmek alsa eve maaşı bitiyor ama bir diğeri Maldivler'de torunlarıyla resim veriyor, poz veriyor. Yetmiyor, israf haramdır diyen bir Diyanet İşleri Başkanı kızının, torunlarının paylaşımlarıyla zevk-ü sefa içinde yaşatıyor, yaşıyor. Aylık kirası 1 milyon 200 bin lira olan bir araç kiralıyor. Diyanet Vakfı'nın 408 tane aracı var üzerine kayıtlı ve utanmadan bugün basın müşaviri bir açıklama yapıyor. Diyanet İşleri Başkanımıza hayırsever bir iş adamı bir araç bağışlarsa çok mutlu oluruz diyor. Yerli ve milli TOGG için dua ediyor Ali Erbaş. Allah'ım bu arabanın Türkiye yollarında seyir sefer etmesine, kaza yapmamasına, satışlarının artmasına, kullanımının çoğalmasına yardım et Allah'ım diyor. Kendi bile otoga binmiyor. Dolayısıyla Recep Tayyip Erdoğan çıkıyor şimdi. Yiyin için diyor. Hani yağma beyler, yiyin için diyor. Aksırıncaya, pıskırıncaya kadar yiyin de diyor. Yiyin, yediklerinizi göstermeyin diyor. Dubai'ye gidin de diyor. Tatil fotoğrafı vermeyin diyor. Maldivlere uçun ama diyor torunlarınızla beraber fotoğraf vermeyin diyor. Monaco'da yat limanına gidin. Yat limanına üye olmak için gereken on binlerce doları ödeyin. İstakozu da yiyin şarapla beraber. Çünkü istakoz söyleyenlerin ifadesine göre şampanyasız bir anlam ifade etmezmiş. Afiyet olsun, zehir zıkkım olsun inşallah. Yiyin için de diyor, fotoğraf vermeyin diyor. Bak ben de diyor yiyorum Recep Tayyip Erdoğan. Benim de saatim var diyor. Recep abinin kolundaki saati bir gün Ankara'da billboardlarda görmüştüm. Markasını vermek reklama girer. Recep Erdoğan'ın o billboardlarda sonra hatırlayın. Billboardlarda saati kararttılar, hatırlayın, kararttılar seçimlerden önce. 5 milyon liraydı. Emine ablam her elbisesine göre çanta. Her çanta maşallah 50 bin dolar. Emine ablam Paris'te, Paris'tekinin ismini versem reklam olmaz değil mi? Çünkü hatta ben de gitmiştim orada, hatırlarsınız. Paris'te fakirlik, açlık, yokluk var. Kuyruklar burada almış başını gidiyor demiştim. Mağazanın önünde öyle kuyruklar vardı ki Emine ablam oraya arabayı çekmiş, bir de ceza yemişti Fransız polisi buraya niye çektin diye. Mağazayı kapatıp alışveriş yapmıştı ama göstermiyor ya, Allah'ı var şimdi. O göstermezken ha arada görüntülere giriyor ama sen neyi gösteriyorsun, niye gösteriyorsun diyor Recep Tayyip Erdoğan. Biz bu milleti zaten yiyoruz diyor, sömürüyoruz. Ya bakın, Türk Hava Yolları Genel Müdürü arkadaşlar lütfen ya, hakikaten gündem bunlar olmalı. 1 milyon 600 bin lira maaş alıyor aylık. 1 milyon 600 bin lira. Türk Hava Yolu Yönetim Kurulu üyesi 1 milyon 250 bin lira. Kültür Bakan Yardımcısı 800 bin lira. Vakıflar Genel Müdürü 750 bin lira. Maaş alıyor bu adamlar ya. Polisin, sağlıkçısının parasını ödemeyen diyen Cumhurbaşkanı. Türk Hava Yolları Genel Müdürü'nün maaşının 1 milyon 600 bin lira. Emekli maaşının 1600 kat olduğunu söyledi mi ya? 1600 katı ya. Astsubaylar sürünüyor. Emekli sürünüyor. Memur emeklisi sürünüyor. Memur öğretmenler var. Memur kişi ya. Okul bitirmiş, öğretmen olacak. Hakları gasp edilmiş, verilmemiş. İnsanlar kan ağlıyor. Recep Tayyip Erdoğan'a bak, uyarı yapıyor. Yiyin için, aksırıncaya, pıskırıncaya kadar yiyin için, kanı yağma bu yiyin için diyor ama göstermeyin diyor.
Peki.
Yani bir dönem Fırat kıyısında bir kurt bir koyunu kapsa ilahi mahkemede hesabı Ömer'den sorulur, adalet anlayışına sahibiz diyenler bir dönem bu parmağımdaki yüzükten başka servetim olursa bilin ki vallahi hırsızlıktır diyenler bir dönem simit hesabıyla, eğer asgari ücretli bu simit hesabıyla, çay hesabıyla geçinemiyorsa o hükümet istifa etmelidir, o hükümet haramzadedir diyenler bugün milleti açlığa, yokluğa, sefalete mahkum etmişler. Milletvekillerine uyarıda bulunuyor. Fotoğraf çekmeyin. Bravo. Alkışlıyorum Recep abi.
Peki.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.